Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Survival'ın yedinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm arkadaşlar ne yapmıştık diye sorarsanız e, Nether'a portal yapmıştık. E, sonra şeker kamışı toplamıştık biraz, sonra ekmiştik burada. E, bir dakika göstereyim. E, aynen ekmiştik burada, büyümemişler daha. Ve mantar güveçler yapmıştık arkadaşlar. E, şimdi bu bölüm arkadaşlar ne yapacağım diye sorarsanız e, Diamond arayacağım biraz. Belki bulurum diye e, Diamond arayışına çıkacağım. E, bulursam baya güzel olur. E, çünkü arkadaşlar eğer bulursam e, Enchantment Table yapacağım. Şimdi inelim yavaştan. Ama ben kömür, odun falan hiçbir şey almadım. Meşale lazım olacak bana. E, o biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Tamam, bir şey olmaz, gidelim. Biraz çabuk çabuk inelim böyle. Çabuk iki tane meşale, tam birini koyalım şuralara. Böyle gidelim. Şimdi bu tarafa mı gitsem? Bir dakika, bir kaçıncı kattaydım bakabiliyor muydum ona? Aynen, bakın o X Y Z var ya. O, on, biz şimdi on dokuzuncu kattayız. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar Diamond çoğu zaman e, işte aşağı katlarda çıkıyor. E, ve orada zombi var. He bak bunlar güzel oldu. Bunları toplayayım şöyle. Ee, çubuk yaparım bunlarla. Sonra da kömür buldum mu tamamdır. Çubukla da e, meşale yaparım. Olur biter. Bu kadar. Şimdi düştük buraya. Seni bir atacağım lava. Hadi düş lava. G G. Sen de gel bakayım. Neyse seni atamayacağım artık, öldüreceğim. Böyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle burada bir dakika. Şöyle koyayım şunu. Gel bakayım sen. Tamam, kömür de bulduk. Çok güzel, toplayalım biraz kömür. Ee, böyle. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak için e, lütfen kanala abone olun. Videoya da like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ee, bunları yaparsanız arkadaşlar beni mutlu etmiş oluyorsunuz. Ve tabii ki destek çıkmış oluyorsunuz. Oy. Orada bir şey oldu da anlamadım. İlk önce girdim lava. Sonra bilmiyorum yeniden mi çıktım ne anlamadım. Neyse yapalım şimdi meşalemizi. kırk tane oldu, güzel.
Ve altın var burada. Toplayalım altınları. Arkadaşlar altınlarla mesela e, sanırsam saat yapılıyordu. Aynen saat yapabiliyorduk. Bir dakika, bu suyu kapatabilir miyim? Hayır, kapatamam. Çünkü bayağı yukarıda falan şeyi. Ve arkadaşlar bu e, maden türünü hiç görmemiştiniz, şimdi görüyorsunuz. E, arkadaşlar bu ne diye sorarsanız lapis bu. Yani fazla bir işe yaramıyor. Sadece boya gibi kullanılıyor. Ee, yani bu kadar. Bu modsuz survival'da, işte normal survival'da fazla bir işe yaramıyor. Ama modlu survival'da mesela yarayabiliyor. Bazı modlar sayesinde zırh falan yapılabiliyor. Ee, şimdi şöyle koy bu meşaleyi de şuraya. Şöyle arkadaşlar meşaleyi koyuyorum ki arkadaşlar yerimi e, kaybetmeyeyim. Sonra bileyim ki yani buradan gelmiştim. Yine lapis bulduk. Şunları şöyle yapayım bir. Lapis alalım. Alalım lapis. Arkadaşlar lapis hem de e, level veriyor bize. Orası güzel. Yani levelimiz çoğalıyor. Şimdi bir dakika, bunları kapatabiliyor muyum? Şöyle kapatsam. Tamam. Bakalım arkadaşlar, lavın yanında çoğu zaman diamond çıkabiliyor. Onun için lavın yanıyla kazıyorum. Şimdi bakalım, lava düşmesem iyi olur. Zaten düşsem de bir şey fark etmez çünkü direkt e, suya e, girerim. Ana bu derinmiş. Koyulmuyor. Bakın yere koyulmuyor. Biraz derin sanırsam. Tamam, kazalım. Ee, şansımız varsa çıkar diamond. Ee, inşallah da çıkar çünkü fazla uğraşmak istemiyorum. Bakalım. Hadi kazalım biraz daha. Hadi bir tane bak, bir tane diamond çıksa yeter arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi. Şöyle yok şu şuralarda halen. Ve zombi ses geliyor, duyuyorum. Bu arada arkadaşlar eğilerek kazıyorum çünkü eğer altımdan lav falan çıkarsa e, düşmeyeyim içine. Ve onuncu kattayım arkadaşlar. Buralarda diamond çıkması lazım. Yani on ikinci on üçüncü katlarda çıkıyor çoğu zaman. E, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi kazalım şunlardan. Hadi bir tane diamond. Demir çıktı. Fazla gerekmiyor demir ama yine de alacağım. Ee, gidelim şimdi şöyle. Bu arada arkadaşlar demirle e, pusula yapabiliyoruz. Pusula falan yap, yapacağım bir ara. Zaten altınım da var. Pusulayla saat yapacağım arkadaşlar. Ee, onlar da işimize yarıyor.
Şimdi. Hadi bir tane. Bir tane bak, bir tanecik diamond çıksın yeter. Şimdi bakalım, altı dakika olmuş. Hadi. O kazma kırılacak ama hala çıkaramadık. Hadi. Noy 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 noy. Day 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 day. <laughs> Bulduk arkadaşlar, hem de iki tane çıktı. Güzel. Nay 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 nay. <laughs> Arkadaşlar kazdıkça çıkıyor. Hadi bakalım, bir tane daha çıkar hadi. Bir tane daha öyle topa çıksın hadi. Hadi bekliyorum. Hadi. Hadi yapabilirsin bunu. Güveniyorum sana Diamond. Hadi bakalım. Tamam yeter arkadaşlar. Bulduk zaten. Baya güzel oldu bu. Şimdi gidelim şöyle. Çıkalım yukarıya. Hem de dört tane çıktı arkadaşlar. Kendime kılıç da yapabilirim. Ee, yaparım herhalde kılıç. Çünkü arkadaşlar bir tane daha başarı var. Ee, biliyorum onu. Tek vuruşta e, bir mobu öldürmemizi istiyor. Onun için arkadaşlar darbe gelmesi gerekiyor. Bana enchantment'la darbeyi e, basmaya çalışacağım. E, onu bastıktan sonra ise işte diamond kılıca basmak lazım. Yoksa fazla bir etkisi olmuyor arkadaşlar ve yanlış geldim. Şöyle gidelim. Lava girme. Güzel. Şöyle de geldik. Kalkalım şimdi. Gidip şimdi enchantment table'ımızı yapalım arkadaşlar. Ee, yani büyü masamızı. Ee, şöyle koy şunları şöyle. Ana abi vurma. La. On kafalıya bak. Vurarsan adam değilsin. Of. Bu beni buradan düşürürse büyük ihtimalle ölürüm. Tamam güzel. Şimdi kalkalım. Yemeğimizi de yiyelim. Bu arada yemeğimiz azalıyor. Ee, ama bir şey olmaz çünkü bayağı ta tarlamız falan güzel. Bu arada arkadaşlar e, bu yakın zamanlarda böyle tarlam falan e, köyü işte e, ev yapmama e, karar, al, karar aldım işte. Bir, bir böyle köyleri falan kıracağım hepsini. Böyle güzel bir tane mekan, e, kale gibi bir yer yapacağım. Yani bayağı güzel olacak. E, öyle bir yer yapmayı düşünüyorum. Yani klasik olmasın. Biraz daha değişik yapalım.
Bu tarlaların falan da hepsini böyle, bunlar küçük küçük yerlerde. Şimdi ben öyle yapacağım ki hem daha böyle, e, az yer kaplayacaklar, e, hem de daha fazla işte yemek verecekler. Şimdi diamond'ımız ge-, geldi. beş tane diamond'ımız var şu an. Alalım enchantment'ı büyü masası için gerekenleri. Kitabımız da burada. Tamam. Koyduk kitabımızı, obsidyenlerimiz ve büyü masası. Evet arkadaşlar, bayağı başarılar da şimdi yavaş yavaş açıyoruz. Güzel. Bakın bu tek bir vuruşta dokuz kalplik hasar ver. Yani, e, dokuz kalplik hasar vermek lazım. Sonra başka bir oyuncuya elmas at. He. Bu arkadaşlar mesela bunu, bunu yapmak için ben bir, e, hangisi bölüm bir tane adam alırım yanıma. E, onunla oynarım belki. Büyü masasını geliştirmek için birkaç kitaplık inşa et. Kitaplık inşa etmemiz lazım. Sonra Ghast'ı alev topuyla öldürmek ve bir Blaze çubuğu almak. Blaze çubuğu da arkadaşlar Blaze'lerden çıkıyor. O da e, Nether'dan elde edilen bir şey. Onun için de şu an e, şimdilik öylesine koyacağım buraya. Ama ben e, işte o e, kale gibi yeri yaptık da bayağı düzenleyeceğim her şeyi. Güzel bir yer yapacağım. Şunu koydum şuraya çünkü yanlarını kitaplıkla e, kapama, kaplamak istiyorum. Bir dakika bakayım şimdi bunlar büyümüş mü? Velet zombi geçti bu arada yanımdan. Ekinlere zarar vermek istemiyorum onun için biraz. Şimdi bunlardan kemik çıkaralım arkadaşlar. Ee, kemik ile kemik, kemik tozu yapacağım biliyorsunuzdur. Kemik tozuyla da ekinlerimi büyüteceğim ve yay çıktı. Creeper sen hiç gelme, uğraşamam. İskelet başka var mı? Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Gelin bakayım siz. Tamam, bunları da aldık, güzel. Sen nereye geliyorsun? Velet zombi. Abi bunları gıcık oluyorum. Böyle küçükler hem zor vuruluyorlar. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım sesi gelmemiştir telefonun. Bu iskeleti öldürelim. Aslında bir dakika bir şey deneyebilirim. Bak şimdi. Bu iskeleti öyle yapacağım ki bu şeye vursun. Bunlara vursun. Bakayım vuracak mı? Vur bakayım, örümceklere vursun bir. Vur. Hadi vur. Sonra kapıştıracağım bunları. Bir bakayım yapabilecek miyim arkadaşlar? La elle öldüreceğim. La bunu vur bunu. Vur. Hay Allah belanı versin. Vursana. Bak bak vurmuyor vurmuyor seni. Vur hadi bak bak vur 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 hadi. Hadi yapabilirsin bunu.
Ha, abi ya vurdu ama öldü. Ölmeseydi şimdi savaşacaktılar. Öf. Hadi bir daha vur. Vur bir daha. Hadi. Tamam vurdu. Bakın şimdi. La gitsene. Vurdu seni mal. Niye gitmiyor? Benim sinirlerim oynuyor ya. Gel bakayım sen de yeter. Ha tamam. Ee, yapmak istedim arkadaşlar ama yapamadım maalesef. Bir şey olmaz, şimdi gidelim. Ee, bakalım bu kemik tozuyla e, bu şeyleri, şeker kamışlarını büyütebiliyor muyum? Büyütebiliyorsam baya güzel olur. Ve büyütemiyorum. Bunlar nedense zor büyüyor ya. Tamam, bunları vuralım artık, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi bakalım, yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. O ben bunu söylediğim şey bir onuncu bölümde falan yaparım büyük ihtimal. Ee, yani böyle büyük bir kale gibi yer yaparım kendime. Bunu da böyle yaptık mı? Tohumu da ektik mi? Tamam. Bunlar büyüseydi keşke, biraz lazım oluyor çünkü bana. Tamam. Ee, bu topladığım itemları da koyayım chest'e. Şunları yakayım. Sen gel. Şunu da şöyle, sen de şöyle git. Burada bir şey yakabilecek miyim? He. Şimdi kırık taşları falan yakarım arkadaşlar. Bakın nasıl bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi göreceğiniz bu dört tane gelsin bir. Ee, çabuk gelsin o. Göstereyim sonra e, videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Uyu bir. Hızz. Şimdi çabuk gel biraz. Ve ölüyorlar, sesler geliyor. Biraz sesini azaltsam mı yoksa iyidir ya sanırsam. Arkadaşlar yorum olarak belirtin, sesi iyi mi kötü mü? Öyle bakayım sen de. Tamam, oklarını alıyorum bunların, güzel. Bak creeper'lar mesela yanmıyor. Ama zombi, iskelet falan yanıyor. Şimdi geldim mi? Ha, güzel. Bak arkadaşlar bu taşlarla mesela böyle e, taş tuğlayla şöyle mesela etrafımı falan e, işte bunlarla yapacağım. Yani baya güzel olacağını düşünüyorum. E, neyse arkadaşlar, yavaştan bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. E, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen e, like atın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.